Hani sen hep söylüyorsun işte devalü olmadan bu iş düzelmez diye. Mesela bazıları da diyor ki ya evet olur ama daha değil yani ileride yavaş yavaş daha böyle bir anda değil. Acele ediliyor hani bunu söyleyenler gibi.
Evet.
Tam
Onlar neyi baz alarak söylüyorlar? Ben onu anlamakta zorlanıyorum. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ya ortada senin en avantajlı sektörün, bak en avantajlı sektörün hiç maliyeti sana maliyeti, döviz maliyeti olmayan direkt cari fazla verdiğin sektör turizm. Turizmde fiyatlama avantajın Nisan. Artık Mayıs'tan sonra herkes fiyatlamaları veriyor, sipariş şeylerini yurt dışına gönderiyorsun. Diyorsun ki bizim otelimizin fiyatı bu yıl işte 200 euro, 300 euro, 600 euro paketim var bilmem. Sen Portekiz bir fiyat veriyor Almanya'daki ajansa. Yunanistan, Yunan adasındaki otel gidiyor Londra'daki ajansa bir fiyat veriyor. Sen bakıyorsun o fiyatlara, yani turistsin sen İngiltere'de mesela, İngiliz vatandaşısın. Aa, imkanlara bakıyorsun, nerede ne fiyat vermiş. Ya Türkiye'deki arkadaşlar bu kur yüzünden, kur düşük kaldığı için, şimdi bazıları kızıyor, ne kur düşük işte çıktı 19 liradan 9 lira 8 liralık kur oldu 32 lira. Arkadaş her şey o kadar fazla yükseldi ki adamın, turizmcinin maliyeti o kadar her şeyi yükseldi ki orada yemek olarak verdiği gıdanın fiyatından çalışanların ödediği maaşa kadar her şey o döviz kurundan daha fazla yükseldi. Dolayısıyla adamın maliyetleri yükseldi ama döviz kuru aşağıda kaldığı için getirisi azaldı. Ne yapıyor o da otomatik olarak? 500 euro vereceği yerde 700 euro, 800 euro veriyor. Öyle olduğu zaman ne yapıyor? Yunan'a, Mısır'a, işte Portekiz'e, şuna buna kaptırıyor müşteriyi. Ben de diyorum ki arkadaş bu işi yapacaksanız şimdi yapın ki turizm sezonundaki bu avantajı büyütün. En azından saçma sapan cari açık verdiğiniz bir dolu sektörün derdini bir anda buradaki devalüasyon katkısıyla onu kapatırsınız. Birinci adım bu. Şimdi sonraya ertelemenin aslında ekonomiye hiçbir katkısı yok. Erteledikçe işin boyutunu büyütüyorsun. Çünkü halının altını daha fazla dolduruyorsun ve daha fazla bak ertelemek için daha yüksek faiz vermen gerekiyor. O daha yüksek faiz de ekonomide NAS projesini, NAS teorisini haklı çıkarır vaziyete geliyor. Ne demek istiyorum? Yüksek faiz enflasyonu düşürücü etki yapmadığı zaman bu sefer gerçekten NAS'ta söylediği gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın enflasyona pozitif katkı yapıyor. Bunu anlamakta, görmekte, yani bildiğin dünyanın en saçma olgusunu, ekonomideki olmayacak bir olguyu doğrular hale getiriyor. Çünkü o yüksek faiz, işe yaramayan yüksek faiz ekonomide maliyet oluşturuyor. Bilmem anlatabildim mi?
Nevşehir'de bir balon turu €250-300 olmuş, turizmci batmış diyor bir arkadaş.
Murat yani.
Ya işte ya şimdi insanlara rakamlar tabii şöyle geliyor, yüksek geliyor, şöyle diyor, böyle diyor da ya nette dövizin ucuz kaldığını işte söylüyorum yani gitsinler Avrupa'dan, Amerika'dan herhangi bir dünyanın yerine gitsinler, bir şeyler yesinler, içsinler, bir yere seyahat etsinler, baksınlar ya. Bu kadar basit. Yani bunun hani tartışılı bir yanı kalmadı ki. Hani ben bunu söylemiyorum ya, sosyal medyaya geçsinler, insanlar fişlerini, faturalarını koyuyorlar. Şu anda en fazla like alan, en fazla beğeni alan şeyler, paylaşımlar sosyal medyada bunlar. Baksınlar. Ya bu kadar.
Evet, istakozu Monaco'da yedim ama sor bir niye yedim?
Heh.
<chuckles> Sor bir niye Monaco'da yedim şeyi konusu. <chuckles>
Aynen. Aziz Nesin'in muhteşem şeyi vardı. Zübük.
Ona benzedi, aynen öyle. Ya, birisi de demiş ki ona da çok güldüm. Şimşek ekonomiyi batırdı, Nebati geri gelsin.
Heh, heh.
Hiç değilse eğleniyorduk diyor ya bence.
Ya işin faciası, Sayın Şimşek kızacak bana ama ya gerçekten yanlış yerde dengelenmiş bir şeyde ısrar, daha önceki yanlıştan bir farkı yok. Tam tersine ya 8,5 faizle bütün bu sorunları zaten yaşıyorduk. Sen şimdi faizi 45 yaptın, hala aynı sorunları yaşıyorsun. Yani ne değişti? Yani gerçekten ne değişti? Nette bir şey değişmiyor. Ya öyle olur mu? Birikmiş sorunlar var dedi. Tamam anlıyorum da sonuçta vatandaşın gözünde veya ekonominin genelinde hala aynı sorunlarla mücadele ediyorsun ya. Bugün güzel bir yine paylaşım gördüm. Kemal Derviş geldiği zaman herhalde 16 ayda falan reformları neredeyse tamamlamıştı. Mehmet Şimşek geleli 10 ay oldu ya. Lütfen artık bir şeyler, yani bir şey daha somut, sert adım istiyorum ben.
Ya orada siyaset, siyasi irade o zaman Ecevit, ben yeni muhabirdim ama çok iyi hatırlıyorum.
Net adım istiyorum. Yani şu ana kadar hep
Ecevit sayesinde aslında Kemal Derviş bunu yapabilmişti bence. Onun iradesiyle, ve onun alan açmasıyla. Çünkü hele ki koalisyon hükümetinde ne kadar zor biliyorsun o reformları yapmak aslında.
Bahar, Mehmet Bey'e kim alan açmıyor ya? Adam emekli zammı istemedi, yapılmadı. Asgari ücret zammı istemiyoruz diyor, yapılmayacak diyorlar. Yani ne istese yapılıyor.
O zaman niye yapmıyor? Erdoğan mı elini tutuyor? Niye yapmıyor o zaman?
İşte onu diyorum.
Ne yapması gerekiyor?
Hayır yapılmasın diyor. Erdoğan yapmıyor. Yani şu anda aslında bayağı Mehmet Bey'in yetkisi çok yüksek şu anda. Yani AK Parti'de daha güçlü bir şeyde kimse yok yani şu anda. Söylediği her istediği oluyor.
Hem hazine hem maliye.
Her istediği oluyor. Yani şu anda hani elini tutan kimse yok. Onun için ben bu noktada hala şunu anlatmaya çalışıyorum. Bana göre Mehmet Bey'in eli çok güçlü. Artık o gücünü doğru yönde kullansın. Bir adım, sert adım atsın. Yani böyle yapacağız, edeceğiz. İşte Avrupalılar, Amerikalılar bize güveniyor falan. Geçelim bunları. Ya zaten bu seçimin de iddiası yoktu. Niye girdiniz ki yani? Çok önceden daha sert adımlar atabilirlerdi.
Hayır, ne yapması gerekiyor? Yani ne yapması gerekiyor ilk mesela ilk 3 madde önce?
İlk şu Merkez Bankası bilançosunda zarar olan konu var ya, zarara sebebiyet veren.
Evet.
O konuyu bir gecede bitirmesi gerekiyor Bahar. Konuyu kapatması gerekiyor.
Ha, kapattık bütün KKM'leri gibi.
Evet, yok edecek, yok edecek onu. Çevirecek onu KKM'ye, diyecek ki artık KKM'ler TL mevduata döndü. Bitti gitti, konu kapandı ya. Zaten TL. Zaten orada yok. Artık yeter. Ya biz mi ödeyeceğiz sürekli bu KKM'nin derdini yani? Ay ilk günden beri ödüyoruz, ödüyoruz, ödüyoruz. Hala ödüyoruz. Bu Merkez Bankası zararı kim ödüyor? Biz ödüyoruz yani, durmadan ödüyoruz. Vatandaşa sen 2 puan daha arttırdım da o KKM'leri öderim. Ya ödemeyeyim abi, ben ödemeyeyim. 2 puan daha fazla vermeyeyim vergi ya. Ben niye veriyorum abi? KKMC artık TL'sini alsın. Madem fiktif ürüne razı oldu, TL'ye geçti kur dolardan. O zaman TL olarak iyi bir faizler konu kapatsın. Yeni önümüze bakalım. KKM'yi kapattığın zaman ondan sonra en azından şu anda elini kolunu bağlayan şu devalüasyon olgusunu yapabiliyorsun. En azından kuru mantıklı bir yere getirip bu yıl 30 milyar dolar, 40 milyar dolar cari açık vermekten vazgeçiyorsun. Oradan bir girdi sağlıyorsun. Onu da ödeyeceğiz çünkü. Ya bak işin özü, sen ben bu KKM'yi ödüyoruz. En zengin %1'in Maserati'sini, Ferrari'sini, yurt dışı seyahatini, şunu bunu ödüyoruz. Bunu finanse ediyoruz. Çünkü gidiyor insanlar senden alıyor.
Nasıl ediyoruz?
Adam gidiyor en zengine transfer ediyor parayı. Çünkü Avrupa ucuz.
He.
Adam bu kadar ucuz diyor ki ya bu kadar ucuz olur mu diyor. Alıyor senin buradan doları, gidiyor Avrupa'da euroyu harcıyor. Çünkü daha ucuz. Ya senin burada zorla tuttuğun KKM diye tuttuğun bilmem ne yaptığın eurolar, dolarlar Avrupa'da saçma sapan bir Avrupa esnafının eline geçiyor. Neden? Çünkü kur korumalı mevduat var, biz devalüasyon yapamayız. OVP'miz var, yapamayız. Ne oldu? Para gidiyor, adam gidiyor Türkiye'de ev alacağına. Aa diyor Türkiye'de evler çok pahalı. Avrupa'da, Almanya'da daha ucuzmuş, Finlandiya'da daha ucuzmuş diyor. Gidiyor orada ev alıyor. Neden? Çünkü gerçekten daha ucuz. Çünkü bizim kurumuz aşırı değerli. İlk noktamız, yani bunu ben söyledikçe anlamıyorlar. Ya nasıl olabilir? Ya gidin kıyaslayın diyorum ya. Dünyadaki İngiltere ile yumurta fiyatını kıyaslayın arkadaş. Bıraktım ev fiyatını yani. Sen yiyeceğin yumurtayı kıyasla. Niye daha pahalı yumurta yiyorsun İngiltere'den ya? Bunu bana izah edemedikleri sürece devalüasyon şu zaman olacak, bu zaman. Abi yarın bu gece olması lazım. Bu gece. Yani ne kadar erken o kadar iyi. Bu kadar hızlı konuyu kapatması lazım.
<chuckles> Dün akşamki şeye döndü, Meral Akşener muhabbetine döndü. Barış Yarkadaş ona bayağı yani hemen istifa etmeli, yarını beklemeden bu gece istifa
Bu gece, bu gece. Güzelmiş.
Onun gibi, onun gibi.
Bence istifayı bırak, politik siyaseti bıraksın yani. Ne istifası?
Yani valla bırakacak gibi gözüküyor da bilmiyorum artık çok inanasım gelmiyor böyle, hani, kurt, siyasetçilerin gidişi biraz bu kadar barışçıl olmuyor. Bence daha gürültülü olur gibi geliyor.